Bugün sadece maç konuşmak istemiyorum. Biraz futbola dair iki kelam etmek istiyorum. Çünkü futbol konuşan çok fazla yok. Genelde e, Türk spor medyasında eyyam e, veyahut da magazin konuşuluyor. Dolayısıyla ben futbola dair, modern futbola dair birkaç kelime etmek istiyorum. Bugünkü Trabzonspor'un futboluyla birleştirerek. Bugün bilmiyorum dikkatinizi çekti mi? Trabzonspor zaman zaman ön alan baskısı yapmaya çalıştı. Ama yapmaya çalıştı diyorum. Çünkü ön alan baskısı, yani Gegenpress dediğimiz e, modern futbolda çok önemli bir yeri olan e, ön alan baskısını yapabilmek e, bir oyuncunun, iki oyuncunun harcı değil. Bu bir plan meselesi. Bu bir <clears throat> organizasyon meselesi. Bu kolektif bir iş. Yani bir oyuncuyla iki oyuncuyla ön alan baskısı yapmanız mümkün değil. Bugün dikkat ederseniz sanki Trabzonspor'da bir ya da iki oyuncudan daha fazla oyuncunun hareketli olması yasaklanmış gibiydi. <clears throat> Yani e, işte e, rakibin sağ bekine e, Trezeguet baskıya giderken e, diğer oyuncular Abdülkadir Ömür olsun, Djaniny olsun, e, Bakasetas olsun e, kendi asli görev bölgelerinde böyle hafif tempolu bir yürüyüş yapıyorlar. Bu yürüyüş, koşu falan değil. Hep söylüyorum arkadaşlar, daha önce de yayınlarımda söyledim. E, oturarak para kazanmak istiyorsanız futbolculuk mesleği doğru meslek değil. Muhasebecilik yapabilirsiniz, sekreterlik yapabilirsiniz. Yani oturarak yapılacak meslekler var ama bunlardan futbol bunlardan bir tanesi değil. Futbolda alnınızın son terine kadar mücadele etmelisiniz, koşması, koşmalısınız, e, istemelisiniz. En az rakip kadar koşmalı ve en az rakip kadar istemelisiniz. Bir oyuncuyla Trezeguet ile baskı yaptığınız anda eğer bu baskıyı Abdülkadir Ömür, Bakasetas, e, Djaniny ya da e, daha orta sahadaki oyuncular Gbamin, e, Bardi veya işte orada başka kim var? Diğer oyuncularla beraber, yani komplike yapmadığınız durumda e, şöyle bir e, durum ortaya çıkıyor. Yani hani futbol idmanlarında beşe iki, hani beş kişi bir daire oluşturur, iki kişinin topu kapma mücadelesi var ya, idmanlarda bunu yapıyorlar. Bildiğiniz beşe ikiye dönüyor. Hemen orada bir kısa küçük üçgen oluşturuluyor. Bu üçgenle beraber e, o baskıya giden oyuncunun şevki, hevesi kırılıyor. E, hatta biraz da yoruluyor. Dolayısıyla yaptığınız ön alan baskısı hiçbir işe yaramıyor. Dikkat ettiniz mi? Bugün ön alan baskısıyla hiçbir şekilde ne top kazanabildik, ne rakibin oyununu bozabildik, ne de e, top kapıp hücum başlatabildik. Böyle olmaz. Yani ön alan baskısı denilen şey böyle bir şey değil. <clears throat> Ön alan baskısının birkaç şekli var. İşte Guardiola veya Tuchel e, gibi büyük teknik adamlar bunun farklı farklı e, ön alan baskılarını kullanıyorlar. İşte bazıları topun olduğu bölgeye Şok baskı düzenliyor. Mesela topu rakip kaptığı anda en yakındaki iki üç oyuncuyla topun olduğu bölgeye baskı düzenleyen de var. E, veya e, topun atılabileceği bölgedeki oyuncu, e, rakip oyuncuların üzerine baskı kuranlar da var. Ama bunu yapabilmeniz için bir, rakip alanda yerleşik olmanız lazım. Yani e, rakiple aranızda otuz metre mesafe varken ön alan baskısı yapamazsınız. Rakibe, e, rakip alanda beş, altı, yedi oyuncuyla hücum ediyor olmanız lazım ki rakip oyuncularla birebir eşleşebilmeniz lazım veyahut da e, rakip alanı daraltabilmeniz lazım. Bu kadar geniş alanda hani o meşhur gegenpress dedikleri ön alan baskısını yapabilme şansınız yok. Yani boşuna yoruluyorsunuz. Bir oyuncu baskıya gidiyor. İki oyuncu iki kısa pas yapıyorlar. Sonra oyuncu dönüp geri geliyor orta sahasına, tekrar görev bölgesine geri dönüyor. Yani bunun amacı nedir? Bu bence bir plansızlığın sonucu. Ee, bu birinci yönü. Ee, iki, modern futbolda ne diyoruz? Ee, kenar iç koridoru iyi kullanmak lazım. Yani e, artık çizgi futbolu diye bir şey yok. Kenar futbolu, yani kenar iç kenar futbolunu, o e, half space dediğimiz o koridoru e, kullanabilecek oyuncular, ön alan oyuncularının kendilerini oraya atmaları çok kıymetli. Siz e, ceza sahası içerisine dikkat ettiniz mi bilmiyorum. E, hücum ederken Trabzonspor iç, e, ceza alanı içerisinde bir çoğalma görebildiniz mi? Yani hani kenara indi oyuncu, bir orta keselim. Kim var içeride? Bir santrafor var. Djaniny, o da santrafor meziyetleri yok. Zaman zaman orta sahaya geliyor. E, e, veyahut da rakip kale yakın topu alsa da aldıktan sonra topu bizim ceza alanımıza kadar gelip topu stoperimize verip tekrar geri dönüyor. Böyle tuhaf bir adam. Yani bu adamın geçen yılda biz pivot santrafor oynayamadınız defaatle test ettik. Bir santraforun yanında yardımcı santrafor, ikinci forvet şeklinde oynadığı zaman çok randımanlı, çok iyi işler çıkartabilen bir oyuncu. Ama e, stoperlerin kucağında oynadığı zaman, yani e, pivot santrafor vazifesini en uçta görevlendirdiğiniz zaman bu arkadaşımız kaybolup gidiyor. Dolayısıyla Amerika'yı tekrar keşfetmeye ne gerek var? E, hocanın da e, bunu tekrar tekrar denemesini ben doğru bulmuyorum. Ama şöyle bir durum var. Abdullah Hoca muhtemelen şunu diyor. Ben e, dün uçaktan inmiş adamı bugün oynatırsam bu oyuncuma haksızlık olur, hakaret olur. Dolayısıyla ben e, yine elimdeki kadrodan çıkayım diye düşündü ve Djaniny'yi santrafor oynattı. Oysa Umut Bozok girdikten sonra e, Hamşik girdikten sonra oyunun nasıl şekillendiğini, e, ne kadar daha farklılaştığını gördük. Yani özellikle Umut Bozok'un iki tane e, diagonal pası var ters kanada. E, hem de gerilmeden yaklaşık kırk elli metre topu attığı pozisyon var. E, oyuncunun topa nasıl kalçadan vurduğunu, oyuncunun ayak gücünün ne kadar yüksek olduğunu göstermek açısından bana göre çok önemli bir maç, önemli bir eylemdi. E, Trabzonspor'un arkadaşlar e, kadrosunda bu akşam itibariyle e, başlangıç kadrosunda e, Trezeguet bir, e, Bardi iki, Gbamin üç, e, Bardri, Bardra dört, e, sağ sol bekler yok, Dorukhan'ı saymayalım, sol beki yazalım. Yani minimum beş ya da e, altı e, oyuncu yeni. Dolayısıyla takımın takım oyununun o kolektif bütünlüğün sağlanamamasını bir nebze anlayabiliriz. Bu takımın önünde zamana ihtiyacı var. Yeni oyuncularla yeniden bir dinamizm yaratmak için zamana ihtiyacı var. Bu doğru ama şu dipnotta düşmek lazım ki bu takım muhtemelen yaz kampını e, verimli geçirememiş. E, bunu söylememiz lazım. E, galibiyetten sonra bunları söylemek çok hoş değil ama geçen sene de bunları zaman zaman söyledik şampiyonluğa yürürken. Bugün şampiyonluk gittikten sonra efendim evet geçen sene kötüydü diyenler oluyor. Ama e, bunu ne olduğunu doğru zamanda doğru yerde söylemek lazım. Yani bugün e, bir kaza golüyle beraberlikle ayrılmak içten bile değildi. Yani dakika seksene kadar artık rakip e, defansif güvenliği elden bırakana kadar Trabzonspor'un e, bir öyle ofansif etkinliğinden bahsetmemiz mümkün değil. İşte Bakasetas'ın bir şutu var. Ba, e, frikikten kalecinin çıkarttığı. E, Bardra'nın güzel harika bir yarım volesi var. Kalecinin çıkarttığı. Gerçekten bugün Serkan Kırıntılı e, çok üst düzey bir oyun oynadı. E, sakatlanana kadar dakika altmıştı galiba golü yediği anda. E, sakatlanma pahasına topu çıkarttı zaten. Sakatlanana kadar hem oyunu kurma noktasında hem de e, kalesini savunma anlamında e, çok ciddi işler yaptı. E, yaklaşık üç tane falan net gol pozisyonunu da çıkarttı. Ama yani Ümraniyespor, Trabzonspor'un rakibi olacak bir takım değil. Hala P T T birinci Lig seviyesinde bir takım. Dolayısıyla üzerinde yani öyle e, Alanyaspor gibi, Başakşehir gibi, e, bir e, işte Konyaspor gibi Trabzonspor'a rakip olabilecek o başaltı takım dediğimiz o dört büyük takımın altındaki takımlardan bir tanesi değil. Belki de sezon sonu düşecek takımların başında. Zaten e, yanlış görmediysem e, Fenerbahçe'den aldığı bir puan dışında puan almışlığı da yok. Bu, bu kadro yapısıyla da zor. Çok zor gerçekten. Buna rağmen Trabzonspor'dan ben yani şu oyun kadrosuyla biraz daha efektif bir oyun, oyun diyorum bakın, skor demiyorum. Dikkat edin, rakip ön alanı biraz sıkıştırdığı zaman, yani merkezi biraz kapattığı zaman e, Trabzonspor ne yazık ki pozisyon üretemiyor. Pozisyon üretmeyi bırakın, ceza sahası içinde çoğalamıyor. Yani oyunda şöyle e, hani futbola dair ben bir şeyler seyrettim, keyif aldım dediğiniz dakikaları sayın. on dakika keyif aldığınız, zevk aldığınız süre var mı maçın içerisinde? Ona bakmanız lazım. Ben bir Trabzonspor taraftarı olarak oyunun her anından zevk alırım ama bir futbol olarak ortaya çok fazla bir şey koyamıyorsunuz. Yani Gbamin bugün e, günündeydi. Abdülkadir Ömür yani e, yine vasatın üstüne çıktığını düşünmüyorum. Bir gollük pozisyonu vardı. Ayak içiyle uzak köşeye vurdu. E, yani e, artık Abdülkadir Ömür on numara sırt numarasını taşıyorsa onlardan bir tanesinin gol atması lazım yani Abdülkadir. E, Bakasetas bugün günün en iyi ismiydi bana göre. E, Trezeguet yine günün en iyi isimlerinden bir tanesiydi. Çok istedi. Çok e, gol atmak istedi ama zorlandı ama Bakasetas bugün gerçekten rakip kaleyi resmen dövdü. Gol de zaten onun şutunda kaleciden dönen topta oldu. Ee, Bardi günün etkisiz isimlerinden bir tanesiydi. Zaman zaman böyle yanar döner e, bir şeyler yapmak istedi ama yani e, öyle fark yaratan bir oyun gördük mü? Görmedik. Djaniny günün en kötü ismiydi bana göre. E, kalecinin bir pozisyonda güzel bir hamlesi vardı. Sağ ayak dibine güzel uzandı. Belki de gol olmayacaktı ama e, estetik olarak e, içimize güven verdi diyebiliriz. E, Bardra takımın lider oyuncusu, maçtan önce devre arasında takım arkadaşlarıyla konuşmasında e, lider olduğunu, lider vasıflar olduğunu gösterdi. Oyunun savunmadan ziyade hücum yönünde, her ne kadar savunma oyuncusu olsa da hücum yönünde önemli işler yaptığını gördük. E, Dorukhan'a geçmiş olsun dileklerimizi de iletelim. Gerçekten üzücü bir durum. Ee, aslında Larsen girdikten sonra orada çok iyi bir dinamizm yarattı. Neden Larsen'i hoca kesti onu da anlamadım. Yani e, ayrıca Eren Elmalı. Eren Elmalı en az bitime yirmi dakika kala oyundan düştü. Herkes bunu gördü. Hoca görmedi.
Velhasıl arkadaşlar bu nem, bu sıcak, e, daha sezonun başı, e, transferler yeni yeni geliyor. Bu şu ana kadar eleştiri kısmını tamamladık. Şimdi gelelim övgü kısmına. üç puan çok kıymetli. Henüz sezonun başı. Bu takımdaki birçok oyuncu yaz kampını biliyorsunuz tamamlayamadı. Ya yaz kampının sonunda geldi. Ya geliyor, hala geliyor. Trabzonspor'un gerçekten şanssızlıklar da yakasını bırakmıyor. E, Hamşik'in sakatlanması işte daha yeni yeni dönüyor. Visca'nın bugün gösterdiler işte kolunda kocaman bir e, dikiş yarasıyla beraber Trabzonspor maçını izlemeye gelmiş. O bugün onlara Dorukhan'ın da katılması. Dorukhan'ı biliyorsunuz sağ bek, sol bek, orta saha, stoper her yerde oynayabildi, oynatabildiğiniz joker bir oyuncu. Kıymetli bir oyuncuydu. Yazık oldu. Ee, bu takıma ön alanda Yusuf Yazıcı gibi kreatif bir oyuncunun ekleneceğini, bu takıma e, Maxi Gomez gibi e, güçlü bir santraforun ekleneceğini de dikkate e, alırsak e, bu oyunun gelişerek e, üstüne koyarak süreceğini düşünüyorum ben. Yani bu e, bir kaldırımın birinci merdiveni olarak kabul etmek lazım. Bu galibiyeti galibiyetlerle taçlandırıp oyunu da geliştirerek, oyuncuları da geliştirerek yolumuza devam etmeliyiz. Ki devam edeceğimizi düşünüyorum. Abdullah Hoca e, bugünkü Ümraniye Spor'un hocasını da aynı zamanda e, öğretmeni sayılır. Abdullah Hoca ülkemizde çok önemli bir misyonun bir numaralı isimlerinden bir tanesidir. Abdullah Hoca önemli bir spor adamı. Abdullah Hoca modern futbolun Türkiye'deki e, önemli e, isimlerinden bir tanesi. Abdullah Hoca bunların hepsinin mutlaka farkındadır. E, düzeltecektir diye düşünüyorum ama e, bir kez daha söyleyeyim arkadaşlar. Bu akşamki oyun tek başına yeterli değil. Bu akşamki oyun geçen yılın e, ikinci yarısındaki kötü oyundan hiçbir farkı yok. Ümraniyespor gibi bir takımı e, Trabzonspor'un her halükarda yenmesi ve e, rahat kazanması gerekir. E, ama Trabzonspor'un dediğim gibi arkadaşlar e, sıkıntıları var. Transferlerin geç olmuş olması ki bu mecburiyet biliyorsunuz. Bugün Fenerbahçe bile aldığı santraforu Batshuayi'yi bugün renklerine bağladı. E, İngiltere'de bir kulüple anlaşma durumu oluyor. İşte evraklar yetişmiyor, şu oluyor, bu oluyor. Açıkta kalınca oyuncu üç milyon euro maaşla üç milyon euro bonservisle alınıyor. Fenerbahçe Batshuayi. Ee, biz Maxi Gomez'i e, bir küsür, bir buçuk milyon euro maaşla alıyoruz. Yani Trabzonspor'un yaptığı, Ahmet Ağaoğlu Başkan, Ertuğrul Doğan Başkan'ın yapmış olduğu işler gerçekten önemli işler. Bunlar öyle basit işler değil. Ee, bugün e, gazeteye gönderdiğim yazıda E, tutkudan bahsettim arkadaşlar. Futbolun e, özellikle şampiyon olmuş takımların önündeki en büyük sıkıntı e, doymuşluk hissi, hedefsiz kalma düşüncesidir. Bu düşünce monotonluğa, vasatlığa götürür oyuncuları. Oyuncuları da, antrenörleri de, yönetimleri de, hatta bir kısım taraftarı dahi hedefsiz kalmış fikri monotonluğa götürür. Dolayısıyla bundan çıkmanın yolu ne? Bundan çıkmanın çok basit bir yolu var arkadaşlar. E, hedefsiz insanlarla yolunuzu ayıracaksınız. Futbolcuysa da, hocaysa da, yöneticiyse de, taraftarsa da hedefsiz insanlarla yolunuzu ayıracaksınız. Hedefleri olan, oyuna tutkuyla bağlı olan, kazanma arzusuyla, kendini ispat etme arzusuyla yanıp tutuşan insanlarla takımınızı takviye edip o motivasyonu, o heyecanı e, taraftara hissettireceksiniz. Taraftarı sahaya çekeceksiniz. Taraftar, yönetici, başkan, yönetim komple ve oyuncu grubu bir e, araya gelip başarıya anca bu şekilde gidebilirsiniz. Zaten bir anlık başarıların hiçbir kıymeti yoktur arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz ki rastgele veya işte bozuk saat bile günde iki defa doğruyu gösterir. Yani hasbelkader şansa da şampiyonluk olabilirsiniz veyahut da galibiyet elde edebilirsiniz. Ama kıymetli olan e, sürekli hale getirmek. Yani galibiyetleri sürekli hale getirmek, alışkanlık oluşturmak, e, şampiyonlukları sürekli hale getirmek. İşte Trabzonspor'un o seksenli yılların başında olduğu gibi altı yılda beş şampiyonluk gibi bu, bu şekilde önemli bir e, damga vurabiliyor musunuz Türk futboluna? İşte o zaman yaptığınızın işin bir kıymeti var. Bunun dışında anlık galibiyetler, bir galibiyet, iki galibiyet çok önemli değil. Trabzonspor'da Ahmet Ağaoğlu Başkan'ın e, transfer sezonunun bitimine yakın yapmış olduğu bu transfer atağını çok olumlu buluyorum arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz e, Cornelius'un gidişi, e, Ahmetcan'ın gidişi, bazı oyuncuların sakatlanmasıyla beraber şöyle sesler çıkmaya başlamıştı. Ya Trabzonspor bu sezondan geçti belli gibi.
Başlamıştı. Söylemler
Ahmet Ağaoğlu hemen yeni transferler, taze kanlar, yeni bir enerji, coşku derken bu senede şampiyon olacağız demeye başladı taraftar. Bu çok önemli. Aksi halde e, Trabzonspor Bir yenilgi, iki yenilgi. Bu seneyi vermişler. Bu senenin galibi belli. Bu sene şu takım şampiyon yapılacak gibi söylemlerle, ucuz söylemlerle e, tez yoldan tribünden çekilecekti. Bence bu e, transferler çok doğru bir zamanlama ile çok doğru da e, bir yoğunlukta yapıldı. E, geç olmasına neden doğru diyorum? Aslında gönül isterdi ki Şampiyonlar Ligi grup eleme maçları öncesinde, işte o playoff gruplara kalma playoff maçlarından önce transferler yapılsın. Hatta daha da iyisi, daha da profesyonel olanı yaz kampına yetişsin diye düşünürdük ama e, ne yazık ki siz oyuncuya teklifinizi götürüyorsunuz. Oyuncu diyor ki Avrupa'daki transfer borsası kapanana kadar diyor ben size evet demem. Yani sizi istemiyor. Size gelmesinin iki nedeni var. Bir, e, başka şansı yok. İki, çok para veriyorsunuz. Başka Türkiye'ye bir adam niye gelsin? Ya futbol seyretmeye gidilmez Türkiye'ye, yani oynamaya gelinsin. Düşünün, Türkiye Ligi'nin e, şampiyonunun şampiyonlukta en büyük pay sahibi kalecisinin talibi çıkmadı arkadaşlar. Bu takımın on numarasının talibi çıkmadı. Yani ee, Türkiye Ligi'nin seyredeni, Türkiye Ligi'nin ederi bu kadar yani. Daha fazlası yok. Hal böyle olunca da yani e, şapkamızı önümüze koyup doğru düşünmemiz lazım. Siz gidiyorsunuz Batshuayi'ye, diyorsunuz ki Türkiye'ye gel. Batshuayi diyor ki gelmem. Ne zamana kadar diyor? Dün geceye kadar. Ne? Avrupa'da herhangi bir takıma gitme şansı kalmıyor. Fenerbahçe diyor görüşelim. O haldeyken bile Fenerbahçe'den üç milyon euro yıllık maaş istiyor ve alıyor. Borsaya bildirildi. Trabzonspor'un bunu verebilme şansı var mı? üç milyon euro? Yok. Dolayısıyla Avrupa'dan Trabzonspor'un transfer yapabilme şansı ne yazık ki çok az. İşte Ahmetcan'ı dokuza veriyorsunuz ki Maxi Gomez'i alabilirsiniz. Veyahut işte Cornelius'u veriyorsunuz ki işte iki oyuncu daha alabilirsiniz. Bu, bu şekilde. Satmadan alma şansınız yok. Bir de bugün bilmiyorum duyanınız olmuştur olmamıştır. UEFA e, Disiplin Komitesi Türkiye'deki dört takımla ilgili bir açıklama yaptı. E, Fenerbahçe ile Trabzonspor'un e, gözlendiğini, Beşiktaş'la ilgili e, belli bazı kriterlere Beşiktaş'a imzaya zorladılar. Beşiktaş önümüzdeki yıl e, sattığı oyuncu ve aldığı oyuncular arasındaki mali yük yirmi milyon euroyu geçmeyecek. Ondan sonraki yıl yine öyle. Bir üç yıllık bir mutabakat imzaladılar ki bu mutabakatı, bu mutabakata uyma şansı Beşiktaş'ın hiç yok.
Trabzonspor'un Muharrem Usta döneminde yaptığı mutabakatın aynısı muhtemelen aynı şekilde sonuçlanacak. Bir yıl ya da iki yıl Avrupa'dan men ve e, ciddi miktarda e, mali olarak da bir tazminat açılacak diye düşünüyorum ben.